Türkiye gıda enflasyonunda dünya liderliğini oynuyor. Vatandaş sofrasına sebze meyve dahi koyamayacak hale gelmiş durumda, hem de mevsiminde. Biz de soracağız şimdi, pazardayız. Nispeten şanslı sayılabilir buradakiler çünkü üretici ile tüketiciyi doğrudan, aracı olmadan bir araya getiren pazar örneklerinden birisi burası. İzmit'te Yahya Kaptan pazarındayız ve soruyoruz. Acaba kim memnun ve bu düzenden kim daha karlı çıkıyor?
Her hafta geliyorum.
Nasıl fiyatlar her hafta değişiyor galiba, değil mi?
Her hafta fiyatlar artıyor. Marketten hiçbir farkımız kalmadı. Çiftçi zararda, alanlar neler alacağını bilmiyor. Herkes ucuz arıyor ama kalitesi kalitesi ürünler arkadan seçiyorlar. Ekonomi olarak zaten kötüyüz. Öyle.
Peki herkesi aynı anda mutsuz etmeyi başardılar galiba.
Başardılar hepsi. Siyasete girebiliyor muyum?
Zaten konumuz bu.
Hepsi iktidarın suçu.
Ve biliyor musunuz her şey siyasetin konusu.
Evet, yani ülkedeki zaten bütün sorun tamamen iktidarla alakalı. Mültecisinden ekonomisine kadar. Adamlar saraylarında rahat rahat yaşasın diye burada çiftçileri, alt sınıf insanları yok saymaya başladılar. Yok uçağının mazotu, yok evinin kliması derken insanlar neler yaşayacağını şaşırdı. Zaten bizim vergilerimizle yaşıyorlar. Biz burada çekiyoruz yani onların derdini. Öyle.
İtibardan tasarruf edilmez ama.
İtibardan tasarrufu çoktan ettik abi biz. <laughs> 20 yıldır onun tasarrufu yapıldı ülkemizde.
Porsiyon küçültmeyi denediniz mi?
Kemerimizi sıkı tuttuk. <laughs> Öyle dediler ama yani ayıp oldu gerçekten, bize de dalga geçiyorlar artık bizimle.
Kaç yaşındasınız?
Ben 19 yaşındayım.
Ve 19 sene önce 2024, 2005 yılıydı. AKP iktidarının 3. yılıydı. Başka iktidar görmediniz.
Evet, en mutlu zamanlarımdı zaten gerçekleri öğrenene kadar. <laughs> Sonra ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Üniversitede misiniz?
Bu sene Kocaeli Üniversitesi'nde mühendislik okuyacağım inşallah. Elektrik, elektronik. Öyle.
Sonra?
Sonra işte mühendis olacağım. Ben de yurt dışına gitmeyi düşünüyorum ama bırakasım da gelmiyor yani. Atatürk diyor gençlerimize.
Bırakma, bırak.
Evet. Ben gidersem o bu giderse kime kalacak bir ülke? Kim düzeltecek yani?
Gidin, öğrenin, yine dönün.
Geleyim ülkeme hizmet edeyim, vatana faydam olsun.
Biliyorsunuz fiyatları.
Hatta bu hafta biraz ortalama gibi ya. Fena değil.
Yaz oldu böyle oldu diyelim. Yani yaz etkisi.
Yaz oldu. Bir ay sonra göreceğiz bakalım ne olacak yani.
Türkiye gıda enflasyonunda dünya liderliğine oynuyor. Tarım ülkesiydik, tarımı bitirdiler.
Evet, evet. Aynen.
Nerede hata yapıldı acaba?
Vallahi nerede hata yapıldı? Hatanın başından beri hata. Bunun nerede yapıldığı belli değil ki. Başından beri hata zaten.
Peki çiftçi para kazanamıyor. Vatandaş sebze meyve yiyemez vaziyette, evine bir şey götüremiyor. Bu işten en karlı çıkan kim oluyor?
Tefeciler, aracılar.
Bu düzeni kim kurdu?
Düzeni bu iktidar kurdu. Bugünkü iktidarımız kurdu yani.
Çözüm ne?
Çözümünü muhalefet arayıp bulacak.
Masrafını kurtarıyor mu?
Ucu başına. Ucu başına anca.
Vatandaşa sorsan çok pahalı diyorlar. Doğru, onlar da haklı. Ama çiftçi de ucu başına diyor. Kim hatalı?
Vallahi onu yerinde görmek lazım. Öyle lafta olmaz. Ben bunu toplarken 80 derece sıcağın altına alıyorum bunu.
Şimdi yerli domates 50 lira. Masraf ettiğiniz masrafı bana bir sayar mısınız?
Ya ucu başına verdin parayı unutuyorsun, alınca aldım oluyor o kadar. Sorun orada.
Yani sulamasıydı, işçiliğiydi.
Tam hesabını yaparsan sen o işin içinden çıkamazsın. Kaba hesap o kadar. Verdin parayı unutuyorsun, alınca aldım sanıyorsun. Kaleme vurunca sıfır çıkıyor.
Allah kolaylık versin. Nasıl destek olunur bu ülkede?
Ya nasıl destek olunur? Gübre ucuzlayacak, mazot ucuzlayacak. Öyle destek olunur. Başka nasıl olacak? 40 lira ver oğlum.
Nasıl ucuzlayacak peki?
Ucuzlamaz bu şartlarda, imkanı yok. İşçilik pahalı. Bedava olsa 30 lira işçiliği var. Yani vişne toplaması çok zor. Yani bir işçi en fazla 70-80 kilo vişne topluyor. Yömiyesi 1,5, yemesi içmesi 2000 lirayı buluyor. Getir götürü falan. 30 lira maliyeti var. Mazot pahalı, mazot ekliyor üstüne. Komisyonu var, aracısı var. Pazara gelene kadar yani bir sürü masrafı var.
Ve dolayısıyla kilosu da 80 liraya çıkıyor. Tüketici de şöyle uzaktan bakıyor.
İrfan Bey şöyle, önce hoş geldiniz İzmit'imize. Benim nacizane bir önerim var. Bu ülkede biliyorsunuz tarım ve hayvancılık çok ötelendi. Her şey ithalatla olmaz. İthalatın sonucudur bu fiyatlar. Yani tarımda ve hayvancılıkta üretimi kesip yurt dışından getirmenin neticesidir. Merkez Bankası kaynaklarını bankaya verip faizleri artıracağına, Merkez Bankası'nın kaynakları üretimde, istihdamda, ihracatı artırıcı projelere sıfır faizle kaynak artırsa, bunun önemli bir kısmını tarım ve hayvancılığa ayırsa, inanın devletin elde edeceği vergi gelirleri buradan çok daha fazla olacak. Niye? Katma değer üretilecek. Ama maalesef faiz lobisini teşvikle geçiyor. Merkez Bankası bankalara veriyor. Şu kadar faizle bankalarda %70-80'de kredileri veriyor ve maliyet demektir. Yani faiz eşittir enflasyon.
Efendim sizin mesleğiniz neydi öğrenebilir miyim?
<laughs> Ben bağımsız denetçiyim, eski mali müşavirim.
Halkın alım gücü yok ki ya, nasıl yapsınlar ya? Nasıl gelsin halk ya?
Burası
Gramla şeyle alıyor, ne olacak ya? Yani 100 gram alan insanla ya. Gelmesine değmez.
Burası biraz daha üreticiyle tüketiciyi doğrudan aracı olmadan buluşturan bir pazar.
Tabii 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 tabii. Çoğu genellikle öyle ya. %70, %80 öyle ya.
Yine de fiyatlar vatandaşa yüksek geliyor. Çiftçiye de masrafı kurtarmıyor.
Tabii.
Öyle geliyor.
Ama şu var mesela, bak şöyle söyleyeyim. Bir yerde fasulye gördük 40 lira. Öte tarafta gördük 100 lira. Yani çiftçinin kendi üreticisi daha pahalıya satıyor. Daha pahalıya satıyor yani. Kendi ürettiğini daha pahalıya satıyor piyasadan.
Peki şunu soracağım. Kabahat çiftçide mi, aracıda mı, vatandaş olarak bizlerde mi yoksa kimde?
İktidarda. İktidarda. Tek cevabı var bunun. O iktidarda ya.
Kandıra karpuzunun kilosu 10 lira maşallah.
Evet.
Niye böyle oldu?
Bol her taraf. Allah verdi. Teşekkür ederim.
Yani bu ucuzlamış hali diyorsunuz.
Evet.
Marketlerde dilimleyip satmaya başladılar karpuzu da.
Biz öyle abi. Biz köylüyüm ben. Kendi üreticiyim. 10 liraya kilosunu veriyorum.
Kurtarıyor mu peki?
Beni kurtarıyor. Beni kurtarıyor abi.
Şimdi şu kaç kilo gelir aşağı yukarı?
8 veya 10 kilo arasında.
Şimdi 10 kilo deseniz 10 liradan şöyle göstereyim.
8 kilo gelsin 80 lira yapar. 8 kilosu 80 lira yapar.
Uzak durmaya başlar vatandaş da.
Yok. Vatandaş memnun bu fiyattan.
Öyle mi?
Tabii sıkıntı yok.
Yani şimdilik bir sıkıntı yok diyorsunuz.
Yok şu anda oradan aşağı olmaz zaten abi.
Türkiye'de karpuzu bölerek, keserek satma diye bir şey yoktu. Şimdi dilimlemeye başladık galiba.
Yarısı yarısını da alıyoruz zaten. Çok.
Yani kilosu 10 lira. Sizde de mi 10 lira kilosu?
Evet, 10 lira.
Kilosu 10 lira olunca vatandaş da bu hafta karpuz yemeyelim ya da yarım alalım diyor galiba, değil mi?
Aynen öyle.
Ah, çok teşekkür ederim, sağ olun. Bu arada
Bunlar bizim kendi üretimimizdir.
her tezgahtan da payımızı <laughs> alıyoruz.
Afiyet bal şeker olsun.
Helal edin. Sağ olun, kendiniz üretiyorsunuz. Peki masrafı çıkarabiliyor musunuz?
Çok zor. Ben işçiyle de çalışıyorum zaten. Yani aldığımız ya işçiye, mazota. Kenara biraz koyabilirsek koyacağız.
Destek var mı?
Yok tabii ki de.
Niye çiftçiye destek olmuyorlar sizce?
Ya bilmiyorum neden böyle, çiftçi ölsün diye mi düşünüyorlar, ne yapıyorlar artık?
Belki de biz üretmezsek yurt dışından birileri getirir, satar, onlar da payını alır diye düşünüyor olabilirler mi?
Belki de öyledir. Ya sen kendi çiftçine sahip çık ya, dışarıdan getirtmek nedir Allah aşkına? Kendi insanın açlıktan ölecek, dışarıdakiler ekmek yiyecek. Var mı böyle bir şey? Çok zor yani, çok zor. Gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Çok tatlıymış, sağ olun. Kolay gelsin. Şimdi ayrı ayrı kategorilere bölmüşsünüz yumurtaları.
Serbest geziyorsa daha pahalı, serbest gezmiyorsa daha ucuz. Ama her halükarda yine de pahalı geliyor vatandaşa. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi ne diyeyim, pahalı da bir de tık para alıyorsun malı. Vade olayı bitti artık. Vade edin mi %5. İBAN'a para atmak yok elden. Şu yumurtayı ben kolisini 20 liraya satıyordum 2 sene önce.
Şimdi
Şimdi 120 lira.
2 senede 6 kat zamlandı.
Kilosu 40 liraydı.
Şimdi
200 lira.
5 kat zamlandı. Şu paket lastiği. Paket lastiği 2 yılda 5 kat zamlandı, %500.
200 lira. Yeni aldım bir hafta önce.
Kim getirdi ekonomiyi bu hale? O zaman biraz daha tehlikeli sorular sorayım.
22 senedir başımızdalar.
Peki seçmen sandıkta gereğini yapar mı sizce?
Yapsaydı bu duruma gelmezdik.
Çilekte 120 lira.
Şimdi çilek 120 lira ama önce bu çileğin tadına bakmanız lazım.
Muhakkak çok güzeldir çileğiniz.
Buna bakmadan konuşmaya başlamamak lazım.
Diyorum ki masrafını kurtarıyor mu?
Hocam masrafını kurtarıyor mu? Şimdi maliyetler çok yüksek. Şu an çilek yerinde 60 lira, 70 lira, 80 lira değişiyor. Çileğine göre değişiyor. Yani mecbur bunun üstünde mazotu var, personeli var, yer parası var. Yani üst üste koyduğun zaman bize de bir şey kalıyor mu? Bazen kalıyor, bazen kalmıyor. Çünkü vatandaş alamıyor. Yani bugün 100 lira, 120 lira çilek dediğiniz zaman yani insanların alım gücü yok. Yani bugün 10 bin lira maaş alan insan nasıl gelsin burada bir kilo çilek alsın? Mümkün değil. Mümkün değil. Sadece bizim için de geçerli değil bu. Yani bugün esnaf da öyle. Bir sürü esnaf arkadaşımız var. Ben her zaman da dükkanlara çilek tedariği yapıyorum. Ya benim 5 sene evvel adam iki kasa, 3 kasa çilek alıyorsa bugün bir kasa alıyor. Bir kasa alan bugün günde 2 kilo alıyor, 1 kilo alıyor. Yani esnafın da durumu aynı, halkın da durumu aynı, pazar esnafının da durumu ayrı. İşte bakın pazar, kocaman pazar ama insan yok. Millet geziyor, elinde 2 tane kıvırcık, bir tane maydanozla onu alabiliyor. Yani alabildi o. Ve adam çilek alacak, yutkunuyor. Gidiyor, alamadan gidiyor. Yani 20 liralık alıyor, 50 liralık alıyor. Yani insanlar alım gücü düştü. Yani bunu çok da böyle hani fazla tanımlamaya da gerek yok. Artık hepimiz bunu yaşıyoruz. Yani sizler de yaşıyorsunuz muhakkak. Bizler de yaşıyoruz. Yani Türkiye gerçeği. İşte nasılsın dediği zaman işleri çok kötüyse Türkiye gibi diyorsun yani.
Çözüm öneriniz var mı?
Hocam çözüm öneri, yani bugün Türkiye'de hala da ben paranın çok olduğuna inanıyorum. Türkiye'de para çok. Türkiye'de sorun dağılımda. Yani bugün tarikatlara giden para, bugün yandaşlara giden para ve Suriyelilere giden para terbiye edilse, tımar edilse, önü kesilse bugün bu halka bu fazlasıyla yeter. Ya biz bugün Suriye'de çok ciddi para aktarıyoruz. Biz bugün tarikatlara çok ciddi para aktarıyoruz. Biz bugün, evet ben büyük şehirde çalıştım. Orada da bazı farklı sistemler vardır. %10'lar, %5'ler ayrılır böyle Örtülü kasalar vardır. Seçimlerde kullanılmak üzere. Yani para çok ama para çok hoyratça kullanılıyor. Yani
Gelir dağılımı adaletsiz.
doyumsuz para harcıyorlar. Yani doyumsuz. Yani bu para bitmeyecek gibi harcıyorlar. O yüzden sorun paranın varlığı yokluğu değil, paranın dağılımında.
Teşekkür ederim. Çilek harika bu arada. Gerçekten bu kadar tatlı bir çilek yememiştim uzun zamandır.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Yani 3 kilosunu önceden 10 lira mıydı? Öyle alırken ama tarlalarda çürüyor yani şimdi şu anda. Gerçekten de soğan da olsun tarlalarda çürüyor fakat yani pahalanıyor. Pahalı yani.
Şimdi 100 lira.
Evet.
100 lira patatese verdiniz.
5 kilosu 100 lira.
Hani emekli insan nasıl şimdi rahatça alışveriş yapacak?
Eşi.
Gıdım gıdım alışveriş yapıyor.
Az evvel çilek satan beyefendi mahcup olmuş. Yani ben diyor bu fiyata
İnsanlar söylemekte utanıyorlar. Gerçekten çiftçiye çok hak veriyoruz. Burada direkt kendisi satış yapan insanlar da var. Onlara da hak veriyoruz. Yani bu ekonomik durumlar hiç iç açıcı değil. Allah kolaylık versin herkese.
Neyse patates alınabildi en azından yaz günü.
Patates önceden fakirin yemeğiydi. Ama şu anda zenginin yemeği oldu. Ama fakat üretici hakikaten de mesela yollarda görüyoruz. Tarlalarda çürüyor. Getirene kadar yok bilmem ne filan. Satana da zor yani.
Yani Türkiye gibi bereketli topraklarda gerçekten çok yazık.
Alınmıyor bazı bir şeyler.
Şimdi başta yorumsuz yorum yapmayacağım dediniz ama çok güzel bir yorum yaptınız. Teşekkür ederim.
Yani daha çok yani değilsen neler söylerim.
Deseniz neler çıkar da burada olmasın şimdi.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür.
Abi şimdi 10 bin lira masrafım varsa 20 bin lira almam lazım. Biraz zorlanıyoruz ama bir şeyler oluyor işte.
Peki biraz daha destek olması lazım değil mi iktidarın çiftçiye?
İktidarın desteğini besteni istemiyoruz. Bizim hakkımızı versin abi. Anladın? Buğdayın kilosunu 5 liraya oluyor. Kendi dışarıdan buğday getiriyor abi. Olmaz öyle şey.
Niye getiriyorlar dışarıdan?
Ben bilemiyorum abi burası.
Zor şu sıcakta çalışmak.
Evet, çok zor.
Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Vatandaş da fiyatlara şöyle bir bakıyor, geçiyor. Nasıl fiyatlar?
Evet, evet. Çok yüksek.
Barbun 80, şeker Ayşe 50.
Evet, evet. Limon 100 lira oldu 10 tane, 9 tane.
9 tane limon aldın.
Evet. Yok, sandığı 1,5 lira.
Limonsuz da bir yemek olmaz. Nasıl?
Pahalı.
Nasıl olacak?
Vallahi bilmiyorum ne olacağını.
Buradan bir Ankara'ya bir mesajınız olsa ne söylemek istersiniz?
Vallahi fazla konuşamıyorum.
Konuşmak da cesaret istiyor çünkü. Herkes çok dertli, yanına yaklaşamıyor sebzenin meyvenin mevsiminde diyorlar ama çiftçi de dertli. Onlar da ucu başına masrafını çıkarabiliyoruz diyor.
Yani bu 50 ama 50 mümkün değil. 50'ye bunu satabilirsen çok güzel. İyi, çiftçi kazanır. Ama 50'ye bunu satamıyoruz. Burada 50, orada 15 lira. Bunun ortalamasını bulmamız lazım. Ben burada 25 senelik çiftçi. Burada kendi malımı satıyor. Ama işte ortası yok.
Niye o 15'te bu 25? Farkı tabii ki var ama o niye öyle? O çiftçi ezik. Biz kendimiz sattığımız için bir şeyler yapabiliyoruz ama toptan veren çiftçi bitik. Bitik çiftçi.
Domatesini döküyor, yine de sesini duyuramıyor.
3 lira 5 lira döküyor. Çok döken var. Ben buraya almışım, buraya bir mekan kurmuşum, malımı değerlendirebiliyorum ben. Ama öbür çiftçi ağlıyor, ağlıyor. İnan ki ağlıyor.
Üreticiyle tüketiciyi buluşturacak bunun gibi pazarlar lazım galiba.
Ortamı bulmak lazım. Hali düzeltmek lazım. Ortam düzgün değil.
Niyet de önemli tabii. Düzeltmeye niyetleri var mı sizce?
Bence yok. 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 Görmüyorum onu.
İhracatçı çok memnun ama ithalatçı yurt dışından ithal ediyorlar ya birçok şey.
Onu yiyoruz işte. Bizim başkanımız, en büyük başkanımız bunları düzeltsin. Bizim malımızı değerlendirsin. Yurt dışından niye mal getirsin? Getirmesin.
25 liraymış, ne kadar da güzel görünüyor. Ne kadar masraf ediyorsunuz ve kurtarıyor mu yaptığınız masraf?
Valla ucu başına anca denk geliyor. Kurtarması öyle. Başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Vatandaş da diyor ki çok pahalı, dokunamıyoruz bile.
Dokunamıyorsunuz ama şimdi bunu biz doğal tarlaya ekiyoruz. Doğal tarlada bildiğiniz gibi yabani hayvanlarda kurtu böceği var bunun. Bir sürü ilaç da atman lazım bunların gelmemesi için. Ne kadar organik yetiştirmeye çalışsak da bu yabani şeyleri engellemek için ilaç da illaki kullanılıyor. Tabii bunlar da
O ilaçlar yurt dışından gelen.
yani ülkemizde biliyorsun bir şey üretilmiyor. <laughs> Hep
Niye ürettirmiyorlar?
vallahi o devletin problemi. Bizim biraz da vatandaş olarak bizim problemimiz. Kimse üretme taraftarı değil. Bilhassa sanayi tarafında kimsenin bir şey üretme taraftarı olmadığı için her şey yurt dışına bağımlı. Yurt dışından geldiği için de gidiyorsun şu kadarcık bir ilaç alıyorsun. 300 liradan 500 liradan başlıyor. E tabi bunlar da hep maliyet olarak vatandaşa yansıtmak zorundasın. Bir mazot olmuş litresi 45-50 lira. Şimdi Kandıra'dan buraya gelene kadar 1 litre mazot yaksa 45 lira yakıyor yani. Bunu da sen de bir şekilde
Yani tarladan ayaklanıp kendisi gelmiyor buraya domates.
yani tarlada ben ne kadar bahçeye de eksem aşağı 3 kilometre 5 kilometre aşağıya ekiyorum bunu. Traktörümle gidip getirmem lazım. İnsan çalışıyor, beden çalışıyor. Her ne kadar kendim çalışsam da sonuçta buna bir maliyet yazmam lazım. Onun için
Onun için böyle oldu, 25 lira.
yani 25 lira aslında şu günün şartlarında çok uygun bir fiyat aslında.
Ne kadar harcıyorsunuz mesela bir sezonda?
Sezonluk şey yapıyor. En az 20-30 bin liralık mazot kullanıyor. Sadece sebzede.
Başka ne gibi masraf kalemleri var? Kredi kartı geçerlidir yazıyorsunuz ki müşteri gelsin diye.
Seni çok seviyoruz bir. İki, ne konuşuyorduk demin, söyler misin?
Seçime bir hafta kalsın diyoruz da doğalgaz bekliyorduk. Zam gelmiş. Ne zaman dedi doğalgaz çıkar? Dedim seçime bir hafta kaldığında.
Yakın kombileri diye bağıracaklar.
<laughs> Kendimiz yakmasak inşallah da.
Yakın yakın diyecekler.
İrfancığım.
Ama siz yanmasanız, biz yanmasak nasıl çıkacak karanlıklar aydınlığa?
Hayatım işte evet.
Abi yeter abi.
Çok sabırlı ettik ama yeter ya valla. Bu vatandaşın şu Türk halkının çektiği yıllardan beri. Yani ben babamı hatırlıyorum, annemi hatırlıyorum, dedemi hatırlıyorum, komşularımı hatırlıyorum, yaşlı teyzelerimizi. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Yeter yani ya. Yeter ama yani.
Peki şunu sorayım. Nakit mi yok? Pazarda bir de müşteri de yok. Biraz.
Bir müşteri yok, bir de nakit yok. Kredi kartıyla dönüyor.
Ama şimdi taksiti biliyorsunuz biraz sınırlandıracaklar.
Aynen. Nakit olmadı.
Bir de porsiyon küçülteceğiz.
Aynen o da var. Bir de benim anlamadığım denetleme yok. Bir olay anlatayım size, küçük bir olay izin verirseniz. Bir esnaf, isim vermeyeceğim. Adapazarı bamya almaya gitti, bamya. Bildiğimiz bamya şunlardan diyelim. Kilosunu 40 liradan aldı. Bir ton aldı. Bir ton. Şimdi bamya kaç lira burada? Bunun denetleme yok.
200 lira değil mi?
Evet. Büyük bir olay bu aslında. Bak küçük bir olay değil bu. Büyük bir olay.
Peki o sistemi mi kuramadılar? Yani niye de?
Denetleme yok efendim. Denetleme yok. Hiçbir denetleme yok.
Çünkü denetlemenin sonu tehlikeli yerlere çıkabilir.
Aynen, aynen katılıyorum. Evet, aynen katılıyorum. Ha düşün yani 40 lira nere? 200 lira nere?
Yalnız şöyle de bir şey var. Şimdi ekonomiyi yönetemeyenler bunca yıldır Türkiye ekonomisi gıda enflasyonunda dünyada rekorlar kırıyor. Ekonomiyi yönetemeyenler de dönüp aracılara, fırsatçılar diyorlar. İşte siz üçkağıtçısınız diyorlar. Ya market zincirlerine mesela bunu söylediler. İktidara destek veren seçmen de bu söylemi tekrarlıyor.
Evet doğru. Haklısınız da markette bir olay var. Bir bilginiz var mı acaba? İzin verirseniz bir şey anlatayım. Marketin meyve reyonunda iade faturası kesiliyor. Nasıl? Aldığı malı iade kesiyor. Satamadığı malı iade veriyor, şeyini alıyor. Parasını geri alıyor. Bizde böyle bir şey yok. Biz alın teriyle yırtınıyoruz. Satmaya çalışıyoruz. Arada büyük fark var.
İade yok.
İade yok.
Beyefendi kendisi satıyor, diyor ki 2 yıl önce 6 kat daha ucuzdu.
Tabii. Satan kendine göre haklı, alan kendine göre haklı. Zincirde bir kopukluk oluyor ama nerede olduğunu bilemiyoruz.
Kopuktu kopuktu zincir. Anlayamadık. Zinciri kim koparttı diye sorunca da tehlikeli oluyor biraz, siyasete girme diyorlar.
Yani onu bilemem artık. O beni aşıyor.
22 yıldır ülkeyi yönetenlerin suçu dedi ama az evvel yumurta üreticisi.
Yok, yorum yapmayacağım.
Neden?
Yok, istemiyorum. Yok, yorum yapmak istemiyorum.
Çok değil, yalnızca 2 yıl içerisinde %400, %500 zamlanan sebze, meyve fiyatlarıyla vatandaş sofrasına ne koyacağını kara kara düşünür vaziyette. Çiftçi kar etmiyor, hatta yaptığı masrafı zor çıkartmakta. İşte yorumsuz geçiştirenler de en büyük yorumu yapmış oluyor aslında. Bu bir tercih meselesi. Tercih ettiler ve böyle oldu. Beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı unutmayınız. Haftaya bakalım nerede olacağız? Alanda, mesaide.